Merhabalar sevgili Krieger kanalı takipçileri. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere yeni gelecek olan güncelleme hakkında bilgiler vereceğim. Bu güncelleme büyük ihtimalle yarın geliyor. Yanlış anlamadıysam. Bu güncelleme hakkındaki bilgilere geçmeden önce bu videoda sizlere bazı 300 elmas kodları dağıtacağım. Yani bazı dakikalarda mesela biri belki bu dakikada olur, öbürü mesela 3. dakikada olur vesaire vesaire. Bu gibi şekilde sizlere kod dağıtacağım arkadaşlar. Videoyu durdurup oradan kodları alıp yapıştırabilirsiniz. Bir de videoya tek geçmeden önce de arkadaşlar %40 indirim gelecek bütün şeylere güncellemeden sonra adneli kostümlere. Bunu da söyleyeyim ve ekleyeyim bu videoya. Şimdi geçelim bu güncellemede neler varmış onlara bakalım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar savaş makinesi 3099 kostümü gelecek. Kostümün normal satışı 1750 elmas ama indirimli satışı ise 1050 elmas her zaman gibi. Kostümlü arkadaşımız karakterimiz Işın ve aynı zamanda süper kahraman oluyor kendisi. Kostümün verdiği şeyler, yetenekler demeyelim, özellikler diyelim. Tüm saldırılar artı %15 ve tüm savunmalar artı %15 olarak veriyor arkadaşlarım. Şimdi kostüm efektine geçelim. Kostüm efektinde ise dirençli zırh yeteneğinin etkisini geliştirir ve göreve hazır yeteneğinin etkisini geliştirir arkadaşlar. Uygulanacak olan kendisi kritik hasar artı %50 artar ve kesin kritik oran artı %30 artar arkadaşlar. Pasif bir özelliğine bakarsak, çünkü hatırlarsanız ne demiştik? Dirençli zırh. Dirençli zırh arkadaşlar pasif bir özelliği. Bunu geliştirdiği için uygulanacak olan tüm teknotik diyelim. Tüm teknotik şeyler, yani makine diyelim daha doğrusu. Makine takım arkadaşlarına verecek bu etkiyi. %40 oranla tüm saldırıları arttırır. %40 oranında yine tüm savunmaları arttırır ve %30 oranında da yaşam puanını arttırıyor arkadaşlar. Göreve hazır yeteneği, yani kategori 2 yeteneğinde ise, yani pasifinde ise daha doğrusu uygulanacak olan kendisi kaçınma yoksa %30, Yetenek hasarını %35, bonus hasarını ise %20 arttırır. Ve alınan tüm hasarı arkadaşlar %30 azaltır. Diğerlerine geçmiyorum bunlara. Bunlar dediğim gibi zaten siz karaktere girdiğinizde görebilirsiniz. Çevirmemize gerek yok arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmamıza gerek yok. Evet, şimdi Loki'ye geçelim. Loki güncellemesini zaten ben bekliyordum. Bu çok iyi oldu. Öyle söyleyeyim ama tabi elmasımız yok. İnşallah <laughs> elmasımız olduğu zaman arkadaşlar alacağız. Şu an az bir elmasım var ama inşallah kostümler bitmeden önce toparlayabilirim diye tahmin ediyorum. 1050 elmas. Evet, lafı daha fazla uzatmayayım. Loki arkadaşlar bu TVA kostümü. Loki bu kostümde evrensel ve süper kötü oluyor. Her zamanki gibi kostümün arkadaşlar normal satışı 1050 ve %40 bonus eventle satışı ise, yok normal satışı pardon 1750, %40 indirimli satışı ise arkadaşlar 1050 ve 630 sinerji efekt de var arkadaşlar. Yani sinerji kostümü bu Loki'nin. Evet, bunun ne anlama geldiğini geldiği zaman anlayacağız arkadaşlar güncelleme. Ben çünkü biliyorsunuz oyundan bayağı bir süre uzakta kaldım. O yüzden bunun tam ne anlama geldiğini bilmiyorum. Evet, kostümün verdiği özellikler tüm saldırıları %15, tüm savunmaları ise %15 arttırır. Geçtik. Kostümün efektleri ise arkadaşlar, yani verdiği özellikler ise düzenbaz yeteneğinin etkisini geliştirir. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada Ready for the Mission görev, yani göreve hazır pasif skill'i arkadaşlar savaş makinesine ait. Burada yanlış bir yazım olmuş. Buradaki normalde fesat büyücü, büyüsü pardon. Fesat büyüsü olacak arkadaşlar. Yani Loki'nin kategori 2 pasifi olacak burada. Evet, hatta bakın burada zaten görünüyor ekranda da. Burada ama yanlış yazmışlar kostüm efektine. Uygulanacak olan kendisi saldırdığında zincir darbe hasarını %10 arttırır ve aynı zamanda kaçınmayı yoksa %30. Düzenbaz pasif yani kategori 1 yeteneği ise arkadaşlar, pasifi ise arkadaşlar uygulanacak olan kendisi enerji saldırısını %30 arttırır ve kesin kritik oranını %25 artar diyelim. Fesat büyüsü ise arkadaşlar uygulanacak olan kendisi yetenek hasarını %50, bonus hasarını ise %25 arttırır arkadaşlar.
TVA kostümü bu şekilde. Loki'nin bir diğer kostümü ise President Loki arkadaşlar. Burada da Loki aynı şekilde yine Başkan Loki olarak çevirebiliriz aslında burayı. Evrensel ve süper kötü olarak geliyor. Kostümün normal şeyi elmas ücreti 1750, %40 eventli ise yani indirimli ücreti ise arkadaşlar 1050 elmas. Bu da aynı şekilde sinerji kostümü. Kostümün verdiği özellik yine aynı şekilde tüm saldırılar ve tüm savunmalar artı %15 arttırıyor. Ve kostüm efektine bakalım arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yok. Yani diğer kostümüyle, TVA kostümüyle aynı efekti veriyor. Düzenbaz yeteneğinin etkisini geliştirir. Fesat büyüsü yeteneğinin etkisini geliştirir. Uygulanacak olan kendisi saldırında zincir darbe hasarını %10 arttırır ve kaçınmayı yoksa %30. Sadece arkadaşlar düzenbaz ve şeyde değişiyor. Gerçi kategori 2 yani fesat büyücüsünde değişmiyor. Aynı ama sadece düzenbazda değişiyor. Düzenbaz pasifi ise arkadaşlar uygulanacak olan kendisi enerji saldırısını %30 arttırır. Şu Domination of Sprint yeteneğini çeviremeden arkadaşlar, yani bulamadım bir türlü ne olduğunu. Oyuna geldiğinde ben de sizinle birlikte öğreneceğim. Bu yeteneğini kullandığınızda uygulanacak olan kendisi 10 saniye boyunca alınan tüm hasarı artı %50 oranında düşürecek arkadaşlar. Ve yaşam puanını 8 saniye boyunca %15 yenileyecek. Fesat büyüsü ise arkadaşlar uygulanacak olan kendisi yetenek hasarını %50 arttırır ve bonus hasarını ise %25 arttırıyor arkadaşlar. Bu şekilde buraları çevirmiyorum. Gördüğünüz gibi o söylediği yetenek hatta kendi yeteneklerinde bile yok Loki'nin. Ne olduğunu dediğim gibi bilmiyorum. Savaş makinesine arkadaşlarım şey geliyor. Kategori 3 özelliği geliyor. Çevirisini yapmayacağım. Zaten görüyorsunuz. Savaşın sonu bu kategori 3 yeteneğinin ismi. Evet, bu da görüntüsü arkadaşlar. Bakın bu şekilde kullanıyor kategori 3'ü. Bayağı hit damage veriyor arkadaşlar gerçekten. Gördüğünüz gibi. Evet. Kategori 3 özelliği de bu şekilde savaş makinesinin. Bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız lütfen. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar. Yakın bir zamanda, yani bunu hep söylüyorum ama gerçekten yakın bir zaman düzenli bir şekilde video atmaya devam edeceğim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi oyunlar ve iyi günler diliyorum.